Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bir ninja yıldızı yapmayı göstereceğiz. Bunun için ihtiyacımız olanlar bir kağıt, bir makas ve bir kalem. Ee, bunun için kağıdımızı önce şöyle ikiye katlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir hareket yapıyoruz. Üçgen. Sonra da makasımızı alıp şurayı kesiyoruz. Bunu yaptıktan sonra şu işimize yaramayacak. Şunu kaldırıyoruz. Makas burada dursun. Bunu açıyoruz. Ve ortaya böyle bir şekil çıkıyor. Bunu tekrar ikiye katlıyoruz. Şöyle. Ve gene makas alıp ikiden or- ortasından kesiyoruz. Bunu yaptıktan sonra makasımıza artık ihtiyacımız kalmadı. Bunu kaldırabiliriz. Bunu yaptıktan sonra karelerimizin birini alıp bunu ikiye katlıyoruz. Sonra açıp şu kenarlarını ortasına getiriyoruz. Ve şu katları ortadan yapıyoruz. Bu hazır. Aynı şeyi buna da yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra ikisini de bunu böyle, öbürünü de böyle katlıyoruz. Birbirlerini böyle yapboz gibi tamamlayacak şekilde. Aynısının tersini yapıyoruz sonra. Bu olmadı. <laughs> Şöyle oluyor. Sonra sonra bunları ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Şurada çizgi oldu. Çizgiyi kalemle işaretliyoruz.
Ve buna bir numara veriyoruz. Bir. Bu bir. Sonra buna da aynı şeyi yapıyoruz ama buna iki numarasını vereceğiz. Sonra da bunları şöyle çaprazdan işaretliyoruz. Şöyle şimşek gibi. Sonra buna da aynı şeyin tam tersini yapıyoruz. Evet, şöyle birbirlerini tamamlayacak şekilde olacak. Sonra da bunları bu işaretlediğimiz yerlerden katlıyoruz. Evet, şöyle şeyler oluşuyor. Bunları sonra böyle ters çevirip şöyle katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Sonra bu birdi. Görünmüyor artık. Tekrar yazacağız. Bu sefer daire içine de almamız gerek. Kalemle. Buna da iki. Daireler aynı boyutta olursa daha iyi olur. Çünkü şimdi bu daireleri üst üste getireceğiz. Şöyle. Ve az önce yaptığımız hareketi şimdi yapacağız.
Evet. Sonra bu ikisini açacağız ve kalemle şurayı biraz, şuradaki cebi biraz genişletip içine bunu sokuyoruz. Sonra da az önce soktuğumuzun yanındaki boşluğu genişletip ah, öbürünü sokuyoruz. Ve bunu arkaya da yapıyoruz. Şöyle cepler var. Ve yıldızımız hazır. Hoşça kalın.